Kolay gelsin, saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ olun Sinan Bey.
Anton Bey saatler olsun. Maşallah tıraş oluyorsunuz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben eticaretturkiye.com'u temsilen burada bulunuyorum. Stil Erkek Kuaförü'nde şu anda aylık bakımımı yaptırıyorum. Saç sakal hepsini götürüyorum. Tabii beyefendi nasıl yapacağını biliyor.
Hüseyin Bey.
Kendisi takdim etsin, ne yaptığını söylesin. O şekilde de aksettirelim onu.
Hüseyin Bey buyurun, mikrofon sizde.
Şu an Anton Bey'e saç tıraşı yapıyoruz. Anton Bey'in aylık her ay standart olarak kendi bakımı vardır. Her ay gelir tıraşını olur, gider saç sakal. Onunla şu an saç tıraşını yapmakla meşgulüz.
Oh ne güzel.
Burada müşteri portföyünüz nasıl Hüseyin Bey?
Müşteri portföyümüz şu an çok iyi. Tabii yaz olunca bu iş müşteri potansiyeli daha da artıyor. Sezonluk yer olduğu için
Evet.
turizm ve tatile gelenlerin işte saç ihtiyaçlarını, berber, kuaför ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yaz kış açıkız. Kışın işler biraz ne kadar olsa sakin geçiyor. Ama yazın yoğun bir şekilde tempoyla çalışıyoruz.
Ben genelde dikkat ediyorum. Gece saat 8-9'a kadar açıksınız kış aylarında bile.
Şimdi bizim iş öyle bir meslek ki bizim iş öyle iş koşturma gibi dezavantajımız yok. Bizim mekanımız ne kadar açık olursa biz o kadar iş yapmaya çalışıyoruz yani.
İyi, güzel.
Yani mekan açık olduğu sürece şükürler olsun işlerimiz güzel. Müşteriler de seviyorlar, sayıyorlar. O yönden bir sıkıntı yaşamıyoruz. 93 yılından beri mekan açık olduğu için herkesin tanıdığı bir mekan.
Evet.
Ve millet rahatlıkla gelip tıraşını olabiliyor.
Yani aşağı yukarı 93 dediniz, 25 senelik bir firmasınız.
Bir 20 mazimiz, yani 20, 24 yıllık bir mazimiz var.
Evet. Güzel, harika.
Onun için
Peki buraya manikür, pedikür hizmetleri eklemeyi düşünmüyor musunuz?
şimdi manikür pedikür hizmetlerini eklememiz için yaz kış potansiyeli kışın da çalışabilecek işçiler lazım. Bu sefer manikürde erkekler eskisi gibi değil. Yani şu an istiyorlar ama mekan küçük olduğu için şu an ona hizmet veremiyoruz.
Yani sorun aslında mekanın ufak olmasından ileri geliyor, öyle mi?
İleride büyüyor. Tabii. İleride mekanı büyük bir geniş bir mekan açarsak onları da faydalandıracağız.
İyi, çok güzel, harika.
Gençlerimiz artık kendine bakımlarını Özen gösteriyorlar.
Kameraman arkadaşım sen bizlerin adını soyadını sordun ama kendini takdim etmedin. İstiyorsan bir de kamerayı kendine çevir.
Ben gizli çekim yapıyorum ben.
Seni de ekle. <laughs> Siz de bir görünün istiyorsanız.
<laughs> Sinan benim ismim.
Bakayım alabilir miyim?
Buyurun.
Merhabalar Sinan Bey.
Merhaba, merhaba.
Siz ne yapıyorsunuz buralarda?
Ben bütün kaldırımların mühendisliğini yapıyorum şu an. Hiçbir iş yapmıyorum.
Boşta gezenin boşta kalması.
Emekliyim ben.
Niye emekli olmak, kaldırım mühendisliği terfi etmek gerekiyor?
Emekliyim. Teknem var. Kendim balık tutuyorum, eğleniyorum, yaşıyorum.
İyi güzel.
Vakit geçiriyorum.
Bir gün sizleri de balık tutarken çekelim ama Körfez'de pek balık o sahildeki oltacıların herhangi bir şey yaptığını zannetmiyorum yani.
Tabii. Ya bu birkaç senedir balık popülasyonunda biraz azalma var.
Balık çekiyorlar mı gerçekten? O trollar zannedersem burayı kazıyorlar gibime geliyor.
Gırgır gırgır ve trollerin tabii etkisi oldu. Yemlik balığı yakalayınca avcı balıklar da gelmiyor. Daha büyük balıklar.
Evet.
Dolayısıyla da balık
Bunu bir başka video sunumunda istiyorsanız Sinan Bey değerlendirelim. Ne dersiniz balık işini?
sıkıntı yok. Onu bilahare konuşuruz.
Peki. Oldu. Çok teşekkür ederim hizmetleriniz için.
Bir şey değil. Tamam mı?
Sağ olun. İyi günler sizlere.
Saatler olsun. Görüşmek üzere.